Selamatlanmak üzere çok acele er meydanına. Haydi arkadaşlar. Küçük orta küçük, küçük orta büyük. Evet, küçük orta küçük boy.
Davulcular, davulcular, davulcular.
Muharrem Emir. Muharrem Emir çok acele er meydanına.
Piyano piyano vuralım hocam. Piyano piyano. Evet, minik bir boyunda dereceye giren pehlivanlar yanından. Minik bir boyunda üçüncü. Mustafa Çınar, Bursa Yıldırım Belediyesi üçüncü. Sezgin Erkek Balıkesir üçüncü. Evet, minik bir, minik iki, teşvik bir, teşvik iki boyunda dereceye giren pehlivanlar yanıma.
Evet, Cazgır Osman bir es alayım. Saygıdeğer güreş severler, değerli konuklarımız. Sekizincisi bugün yapılan Havran Seyitonbaşı Büyük Yağlı Pehlivan Güreşlerinde küçük orta, küçük boy final. Ali Öztürk.
Minik bir boyunda üçüncü, ikinci Yusuf Kibar.